Selam ikizler arkadaşlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben Şengül. Efendim sizler için, ikizler arkadaşlarım için ikizleri Haziran ayında neler bekliyor? Aşk hayatınız, iş hayatınız, ekonomi durumu, sağlık durumu, genel olarak sizleri neler bekliyor? Şöyle önce kahvemden, ardından tarotumdan çıkmak istiyorum. Sevgili ikizler arkadaşlarımız için. Bakayım kahvem, tarotum İkizler arkadaşlarım için bana ne gösterecek? Evet sevgili ikizciklerim, yavaş yavaş artık onlar da feraha doğru gidiyorlar. Efendim şöyle bir çevirelim ve sonra yakın mesafeyi alıp benim bakmam lazım. Canlarım benim, sevgili ikizciklerim, onlar güzel insanlar değil mi? Biraz gel git ruhlulardır ama iyilerdir, iyi, süper insanlardır. Hadi bakalım. Şöyle bir bakalım sevgili ikizciklerim derken, aman Allah'ım. Hemen bizim düşman atağa geçiyor. Kedinizi görün, lütfen görün. Bakın. Kedi. Allah müstahakını vermeye mi? Ey Allah'ım be. Onlarsız olmuyor canlar. Düşmanlarımıza lütfen dikkat edelim. Bakın siz tertemiz yere doğru giderken düşman atağa geçmiş. Rahatsız olmuş bu durumdan. Artık komşunuz olabilir, akraba olabilir, yakın çevrenizden, iş hayatınızdan, arkadaş çevresi. Zaten düşman bunlar güzel kardeşim. Uzaktan benden size zarar gelmez, rahat olun. Ne diyeyim bilmem ki. Hmm, bazı çiftler, sevgili kardeşlerim, güzel insanlar, niçin böyle birbirinize sırt döndünüz siz? Aile içi sıkıntılarınız mı oluştu? Bazıları sırt dönmüş, küsler. Küssünüz ama benim ikizler bayanım, sevgili ikizciklerim, kupayı karşı tarafa siz uzatacaksınız. Yani barışı ama mesaj ama aloyu siz yapacaksınız. Çünkü sizin karşı partneriniz inatçı. Yani birçoğu inatçı görülüyor. O kadar, nasıl diyeyim, böyle arkasını dönmüş ki pek gelip de sizin gönlünüzü alacak biri değil, inatçı bir insan. Barış teklifini siz getireceksiniz. Bu eşiniz olabilir, partneriniz olabilir. Yani elli insandan otuzu siz yapacaksınız. Barışı siz getireceksiniz. Karşı tarafa teklifi siz getireceksiniz. Sevgili ikizler bayancıklarım, güzel insanlar, evet. Şimdi bayanlarımızdan başlıyoruz canlarım. Çalışan bayanlarımız, güzel insanlar, tamam. İşinizi kurmuşsunuz. İşinizi kurmuşsunuz derken herhangi bir işte çalışıyor da olabilirsiniz. Çalıştığınız işiniz doğru yolunuz, doğru işiniz. Birçoğunuz gerçek doğru işini eline almış. Tamam, güzel. Bazılarınız kredi başvurusu yapmış. Bazılarınız haber bekliyor. Haziran ayı içinde haberi bekleme. Haziran'da haber gelmiyor. Temmuz'da da gelmiyor. Ağustos ayında gelecek haberin. Sevgili ikizler bayanları, haber bekleyenler iş hayatı ile ilgili.
Gelelim aşk hayatınıza. Aşk hayatınız biraz ikilemli çıkmış canlar. Sevgili ikizler bayanları, hepinize söylemiyorum. Bakın yüzde on beş, yüzde yirmisi ikizler bayanlarından yasak ilişki yaşayanlar var. Canlarım benim. Bu yasak ilişki yaşayan ikizler bayanları nasıl diyeyim, böyle bir anda karar aşamasına gelip plan proje yapıyor zaten şu anda bu insan. Çünkü karşı partnerine aşık. Bir anda böyle bir plan proje, bir anda karşı partnerine, örneğin evlilik değil, evlenme şansları zaten yok. Karşı partner engelli. Beraber yaşayalım, bir hayatı paylaşalım teklifi getirecek. Karşı taraf önce sıcak bakacak, daha sonra tabiri caizse plak gibi dönüverecek. Düşündüğünüz gibi olmayacak. Sevgili ikizler bayanın yasaklarını yaşayanlarına söylüyorum. Hmm, seviyorum sizleri, olabilir ya, ne diyeyim, böyle saygı duyuyorum ya, hepinizi seviyorum. Onu da geçiyoruz. Gelelim beylerimize. Ah benim beylerim, ah benim ikizler beylerim. Bu nedir gözünüzü seveyim, yerle bir olmuşsunuz. Aslında bakın, bir ferahlık çökmüş size. Geçmişin olumsuzlukları tam olarak bitmiş mi? Bitmemiş. Bakın çevreniz karanlık, karanlık çıkmış. Fakat burada yerle bir olmuş bir vaziyetiniz var ikizler beyleri. Hani benim bir kartım vardır burada. Kılıçlar saplanmış, kişi yüzüstü yatıyor. İkizler beylerinin çoğu yüzde altmış civarı o şekil görülüyor. Aşk hayatında bıkkınlık, memnuniyetsizlik, mutsuzluk, iki kişi arasında kalma, gitmeler gelmeler, bir kararsızlık durumları pek şu anda açıklık görünmüyor. Üst taraf karanlık çıkmış canlar. Şu an ben buna bir şey söyleyemiyorum. Sevgili ikizciklerin beyleri, sıkıntı yaşayan, tabii hepinize söylemiyorum bunu. Gelelim bu beylerimizin iş hayatına. İş hayatında dediğim gibi sıkıntılar oluşmuş. Borca girmişsinizdir, dolandırılmışsınızdır ya da bir şeyler yaptınız da battınız. Herkesin hayatı bir değil. Artık feraha doğru gidiyorsunuz. Hakkınız olanı almaya yavaş yavaş bu beyler, aşk hayatında yıkım yaşayan beyler almaya başlamışlar. Güzel kardeşlerim, aynen çalışmaya devam. Çalışan demir pas tutmaz demişler, değil mi? Hadi bakalım. Gelelim genç beylerimize, delikanlılarımıza, ikizlerimizin, sevgili ikizlerin delikanlıları, aman Allah'ım, aman Tanrım, bu nedir? Biraz dipte kalmışsınız ama çünkü daha gençsiniz. Tecrübe eksikliği var, yol kat etmeniz gerekiyor değil mi? Sıfırdan başladınız. Geçmişin olumsuzluğuna tamam örtü çekenler olmuş, geçmişi kapatmışlar fakat işten kovulurum, böyle bir işi bir daha bulamam diyerek hata yapmamak için kendini öyle sıkan ikizler çıkmış ki genç beylere söylüyorum.
Merak etmeyin, olmayacak. Sıkmayın o kadar kendinizi strese kaptırmayın güzel kardeşlerim. Bunu yapmayın. Gelelim aşk hayatınıza. Sevgiliniz var mı? Delikanlılar, ikizlerin delikanlıları, sevgilileriniz var ise yüzde yetmişinize diyorum ki o insanlar sizin kaderinizdeki aşk. Doğru insan. Hayatınızda kimse yok mu? İkizler delikanlıları, Haziran ayı içerisinde kaderinizdeki aşka, doğru insana, sizi ömürlük, bir ömür sizinle bir olacak kaderinizdeki aşka rastlayacaksınız. Lütfen taliplerinize iyi dikkat edin. Öyle şehvet gözüyle bakmayın. Bir dikkat edin, tanıyın, göreceksiniz bunu. Sevgili kardeşlerim, düşmanlara da dikkat ediyoruz. Hala gözüm kedide kaldı. Kedi de bayağı canlı. Kediniz çok canlı. Büyük kedi değil ama yani sağlığı yerinde, gücü kuvveti yerinde. O da ferah ermiş. Ne sıkıntısı vardıysa geçmişte bırakmış sıkıntıları. Hala sizin aydınlığınızdan rahatsızlık duyuyor bu insan. Rahatınızdan, güzelliklerinizden küçük küçük harfler çıkmış canlar. Z, L, T çok kadar küçük çıkmış ki İ. Yine L'yi çok vermiş canlarım. Bu harftekiler, bakın bu harftekiler lütfen kedilere, kediye dikkat edin. Kedinin hedefi bu harfteki insanlar. Lütfen bu kedilerimize dikkat edelim. Bu harfteki insanlar L'yi çok vermiş. Canlarım benim, adınız olabilir, soyadınız olabilir, S'de çıkmış. Lütfen bunlara dikkat edelim. Kedinin hedefinde siz varsınız. Siz harftekiler. Evet canlarım benim, gelelim genç kızlarımıza. Aman Allah'ım, genç kızlarımız bir türlü yüzleri gülmemiş, şöyle sağlam bir talip yollarına çıkmamış. Hiç merak etmeyin. İkizlerin genç kızları, baba evindeki genç kızları, hayatınızda biri var veya yok. O insan sizin, hani hepinize söylemiyorum, lütfen yanlış anlaşılmasın. O insan sizin doğru insanınız değil. Hayatınızda kimse yok mu? Merak etme güzel kızım. Eylül değil, Ekim ayından itibaren sizinle bir ömür boyu yol kat edecek talipleriniz, güvenli ilişkileriniz gelecek. Eylül'de başlayacak gelmeye. Eylül'ün sonunda, Ekim'in başlarında talipler gelmeye başlayacak. Kader, kader bu, kadersel olarak canlarım. O güne kadar sabredin. Kimseye kapılmayın derim. Sevgili genç kızlarımız, Ekim itibariyle şanslarınız açılacak. Güzel talipleriniz geliyor. Benden söylemesi sizler için. Gelelim sevgili ev hanımcıkları. Aman Allah'ım, aman Tanrım. İkilem arasında olanlarımdan mı söz edeyim? Korku halinde olanlar mı? Bir bıkkınlık, çoluk çocuk, her şey birbirine girmiş.
Her şey birbirine girmiş ama benim ikizler bayanım da pes etmiyor. Yine de eşine, çoluğuna, çocuğuna sıkı sıkı sarılıyor. Ama bir şey var kalbinin bir köşesinde böyle bir nefret var benim bazı ikizler bayanlarımın. Sabırla bir şeyleri aşmaya çalışıyorlar. İyi aş bakalım, aşacaksın, merak etme. Bak üst kısmın ter, tertemiz çıkmış güzel kardeşim. Sevgili ikizler bayanlarına söylüyorum bunu. İkizler beylerinin eşlerine değil, ikizler bayanlarına, evli olan ikizler bayanlarına biraz sabır, biraz sabır. Hafif kalbinin bir köşesinde nefret duyuyorsun ama buna rağmen yine de çoluğuna, çocuğuna, eşine sarılmış bir vaziyettesin. Öyle de ol derim. Canlarım benim, barışlar çıkmış sizde. Hem de sarılmalı barışlar. Bakın sarılmışlar resmen aşağıdan yukarıya. Barışlarınız güzel çıkmış. Çevre de temiz. Barışlarınız sağlandıktan sonra sizin aranızda kopukluklar meydana gelmeyecek. Engelliler hariç. Engellilere laf etmiyoruz canlar. O zaten belli. Karşı taraf düşündüğünüz gibi olmayacak. Gelelim evli olan ikizler çiftimize. Özellikle de ikizlerimizde zaten şurada da çıktı, birbirlerine sırtlarını dönmüşler. Daha çok siz ikizler bayanından karşı eşinize yakınlık kurma, barış sağlamak, onu tekrar kendinize çekme durumlarınız söz konusu canlarım. Barış var ama sizden daha çok hani adım atma olayı olacak. Karşınızdaki partnerler biraz gururlu, biraz da inatçılar. elli kişinin otuzu inatçı. Onu da söyleyeyim canlarım, sağlığa gelince. Niçin öyle korku içindesiniz? Böyle bir karanlığın içinde kalmış olan bazılarınız var. Canlarım korkmayın. Korkmayın kesinlikle. Bazılarınız hani bir hastanede çare bulamamış, başka bir hastaneye yönelmiş. Ama hiç merak etmeyin, yardım eli uzanacak size. Gerçekten. Ya doktorlarınızdan, ya yakınlarınızdan, ya yakın çevrenizden size bir şeyler önerecekler. Bir yardım eli uzanacak sizlere. Gerçekten böyle bir güzellik gelecek hayatınıza. Sevgili, ama şöyle bir şey var. Hani yoğun bakımda yatan ağır hastalarımız veya evde yatan ağır hastalarımız söz konusu değil. Onlar Allah'ta, onlara yapacak bir şeyimiz yok. Sevgili ikizler kardeşlerim, ben bunu her fırsatta dile getirmeye çalışıyorum. Dört dörtlük sağlığımız yok. Tamam, böyle elimiz ayağımız tutan, evimizde yerimizde işimizi gücümüzü yaptığımız, hani görüyorsunuz şu anda beni, değil mi? Bizim gibiler için geçerli bu sağlık açılımımız. Merak etmeyin, öyle korkulacak bir durum yok. Ama ölüm yok mu? Tabii ki de var. Doğum olduğu gibi ölüm de var. Ağır hastalar var, yok değil. Onları saymıyoruz artık. Onlar Allah'tan. Sevgili kardeşlerim, bakın top halinde çıkmış. Sevgili ikizciklerim, lütfen Bu bir miras olabilir. Bakın burada bir toplu vaziyet var. Hiç beklemediğiniz anda elinize bir yerlerden bir şeyler geçebilir. Kredi başvurusu mu yaptınız? Bunun haberi gelebilir. Bir şans oyunundan küçük çaplı bir şeyler elinize geçebilir. Hani altı değil de beş tutturursunuz. Bakın örnek veriyorum sizlere. Mahkemeniz mi var? Tazminat kazanabilirsiniz. İş başvurusu yaptınız. Buradan güzel bir haber gelebilir. Bakın o da iş dahi şanstır. Bakın burada toplu bir mevlanız var. Haziran ayı içerisinde bay bayan hepinize söylüyorum. Sevgili kardeşlerim, şöyle kendime çevirmem lazım. Lütfen hiç beklemediğiniz bir anda bir güzellik gelebilir. Hala sizin merkez kısmınızdaki sıkıntılar gitmemiş. Canlarım benim. Adında İ harfi olan arkadaşlarımız lütfen güzel güzel balıklarınız geliyor. Çok güzel balıklarınız geliyor. Adında İ harfi olan arkadaşlarıma. Özellikle de çalışan kişilere gelecek bu. Çok güzel barışlar var. Düğünleriniz çıkmış. Adında L harfi olanlar. Niçin siz böyle sıkıntılı çıktınız ki? Burada da kedi zaten L harfinde olanları hedef almış. Bakın L harfi karanlığın içinde kalmış. Bay bayan, çoluk çocuk, yaşlı genç hiç fark etmiyor. Özellikle aile içinde veya yakın çevrenizde veya akrabalarla bu bir miras olabilir. Özellikle de miras durumlarında, iş hayatında düşmanımız çoktur, haberiniz olsun güzel kardeşlerim. L harfinde olan bay bayan, adınız soyadınız hiç fark etmiyor. Haziran ayı içerisinde biraz sıkıntılı, hani hepinize söylemiyorum da yüzde altmış yüzde yetmişiniz sıkıntılı şeylerle karşılaşabilir. Bu da tabii içinizi karartmasın. Herkes için söylemiyorum. Genel açılım bu. Güzel kardeşlerim bakın. Sizin murat ağaçlarınız artık kendini göstermiş ve ağaçların üstünde, arasında, içinde çiftler birbirine sarılmış vaziyette. Yavaş yavaş sizlere de artık murat geliyor güzel kardeşlerim. Şu sıkıntıları atacağız ama bu sizin Mevlanız, haberiniz olsun. Dediğim gibi adında İ harfi olan çalışan kişiler lütfen güzel güzel balıklarınız geliyor. Belki kredi başvurusu yaptınız. Bunun haberi gelebilir. Ya da bir şans oyundan, şans oyunlarından bir şey çıkabilir. Hala L, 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 L vermiş canlar. Leş kargası da çıkmış L'nin hemen üstünde. Bu biraz mirasla alakalı, iş hayatıyla alakalı sıkıntılar sizleri kısa vadeli diyorum. Bakın korkutmak istemiyorum. Bekleyebilir. Biraz sıkıntılı. Nedir? Mahkemeleriniz olabilir canlar.
Boşanma mahkemeniz vardır. Tazminat mahkemeniz vardır. Bundan dolayı olabilir. Biraz sıkıntılı L harfinde olanlar Haziran ayı içerisinde biraz hafif böyle, hani çok da korkutmak istemiyorum. Küçük çaplı sıkıntılar yaşayabilirler. Lütfen kedilere, köpeklere, düşmanlara dikkat edelim. Sevgili ikizciklerim benim. Maalesef düşmanları hayatımızdan atamıyoruz. Ben artık onları bırakmam demeye başladım. Psikolojik ben, ben de gittim yani, bilmiyorum canlar, bakın. İş hayatında, aşk hayatındaki vaziyeti görün. Sağlık, sabır istiyor. Sevgili ikizciklerim benim, güzel insanlar, sıkmayın canınızı. Üçlü var, üçlü aşk hayatınızda. Üçlü var, bir kart daha fazladan geldi. Sevgili ikizler arkadaşlarım, bakın tez canlı bir şekilde bir anda atağa geçebilirsiniz. Çünkü burada bazı hep de kötü değil, L harfinde olanlara biraz sıkıntılı bir süreç bekliyor bazı hususlarda. Ama onun dışında toplu bir şey de var. Güzel şeyler de geliyor. Balıklarınız var, barışlar var. Çok güzel. Herkes kötü olacak diye bir şey yok. Böyle bir şey yok. Elinize geçen bu şansları bir anda değerlendirmek isteyebilirsiniz. Güvenli ortaklıklar kurabilirsiniz veya işinize güvenle sarılabilirsiniz. Ardından bakın tekrar iş alanında küs olduğunuz arkadaşlarınız veya patronunuzla sıkıntınız vardı. Tekrar patronunuz size kupa uzatabilir. Siz de ona kupa uzatabilirsiniz. İşinizden mi çıktınız? Tekrar patronunuz sizi arayıp tekrar geriye gelmenizi, işe başlamanızı isteyebilir. Bakın burada ani, tez canlı sorunları çözebilecek bir hal vaziyetiniz görülüyor. Sevgili kardeşlerim, güzel insanlar, güvenli bir şekilde ortaklıklar kurulabilir. Güven duyabilirsiniz. Karşı taraftan gelen teklifler karşısında güven duyma durumlarınız var. Sıcak bakabilirsiniz. Bir anda atılım yapabilirsiniz iş hayatında. Kötü mü? Asla, çok güzel çıktı. Gelelim aşk hayatınıza. Bir denge kaybı. Özellikle de bakın bu bay ve bayan ikizler bayanları risk alacaklar. Karşı engelli oldukları partnerlerine plan proje yapmışlar. Beraber yaşayalım, birlik beraberlik olalım diyecekler. Çünkü aşıklar onları kaybetmek istemiyorlar. Karşı tarafın cazibesi altındalar. Fakat benim burada gördüğüm karşı taraf ilk etapta iyi niyetli bakacak. Ardından Tabana kuvvet yapacak. Çünkü arada şeytan var. E ne diyeyim ben şimdi canlar ya? Ne gördümse ben hep söylemişimdir. Çayım olsun, kahvem olsun, taşım olsun, tarotum olsun birbirini mutlaka takip ediyor. Gelelim aynı şey aşk hayatınızdan iş hayatınıza. Bakın aynı şey kalp olarak üzüntü çektiniz mi? Bakın burada da kalbe yansıyor. Stres kalbe vuruyor güzel kardeşlerim. Sıkıntı, derin düşünceler nereye vuruyor? Bizzat kalbe vuruyor. Buyurun işte. Üzüntü, sıkıntı, denge kaybı, kalp rahatsızlıkları. Ne yapıyoruz? Sabrediyoruz. Kalbimizi yormuyoruz. Bizi istemeyeni biz istemiyoruz. Ben öyle diyorum artık. Ne diyeyim bilmiyorum ki. Sevgili kardeşlerim, arada kalıyorum bazen. Ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Öyle desem olmuyor, böyle desem olmuyor. Artık tek çare beni istemeyeni ben de istemiyorum diyorum. Konuyu kapatıyorum. Ne diyeyim? Lütfen sabırlı olalım. Sinirlenmeyelim. Sinirlerimize hakim olalım. Şeytana aldanmayalım canlar. Kalp rahatsızlıklarımız baş gösterebilir. Ardından gönlümüz alınabilir bakın. Çünkü kalben rahatsızlık duyduk değil mi? Şeytana aldandık. Bir kalp rahatsızlığı, küçük çaplı bir kalp rahatsızlığı yaşayabilir bazı ikizler arkadaşlarım. Bundan dolayı doktora gidebilirler. Doktor yardımı alabilirsiniz. Ya da sevdikleriniz sizi hastanelerde ziyaret edip gönlünüzü alabilirler. Bu da sizin için bir fırsattır güzel kardeşlerim. Bu sizi korkutmasın. Sadece benim size anlatmak istediğim, beni istemeyeni ben hiç istemem diyeceksiniz. Ne diyeyim şimdi, ne diyeyim, yapacak bir şey yok. Öyle diyorum artık canlar. Ne diyeyim, bazen kalp sevince de bunu dil söylüyor ama kalp tabii ki de kabul etmiyor. Ben onu da biliyorum ama ne yapayım, teselli olsun diye de öyle <laughs> söylüyorum. Hani bakın bunu da söylüyorum. Sağlığınızı korumak için birçok fırsatla karşılaşabilirsiniz sevgili ikizler kardeşlerim. Bakın fırsat kartı var. Kalben küçük çaplı bir rahatsızlık, ziyaretleriniz sizi kişi evinde de ziyaret edebilir, sizi evinizde ziyaret edebilir. Bu da sizin için bir fırsat olabilir. Arada bağ kurmak için fırsatlar elinize geçebilir. Sağlığınızı düzeltmek için kişiler sizlere bir şeyler önerebilir. Bakın fırsatlar sağlık için elinize birçok fırsatlar geçecek. Lütfen bunları iyi değerlendirin. Canlarım benim. Fırsatlar geçiyor. Cazibe altında kalıyorsunuz. Küslerin barışı demektir. İş hayatında Barışıyorsunuz küs olduğunuz kişilerle. Köstekçileriniz de olabilir. Destekçileriniz de olabilir. Barış geliyor. Araya biraz kara kedi girme durumları, şeytan girme durumları da olabilir. Etki altında kalıp cazibe altında da kalabilirsiniz. Bundan dolayı fırsatlar yakalayacak. Benim sevgili ikizciklerim, bakın her yönünü anlatmaya çalışıyorum. Ne yapıyoruz? Kalp rahatsızlığı yaşamamak için stres yapmıyoruz. Sıkıntılarımız mı var güzel kardeşlerim? Kartım ne diyor? Sabredeceksin. Sıkıntıyı atmak için sabır istiyor diyor benim güzel kardeşlerime. Sabırla güç oluşturacaksın. Bir anda patlama yapma. Sinirlenme diyor. Sinir, stres kalbine vurabilir diyor Haziran ayı içinde. Güzel kardeşlerim bakın mümkün olduğunca her yönlü anlatmaya çalıştım. Tamam. Bizim bünyemizde şu çok önemli. Şu tık diye durduğu an daha bunun dönüşü yok. Değil mi canlar? O yüzden stres yapmıyoruz. Kalbimize iyi bakıyoruz. Bakın biz kendimize iyi bakmazsak karşı taraf bize zaten bakmıyor. Kılıçları bize saplamış vaziyette. Anlayın ne demek istediğimi. Kalbimize, kendimize biz bakacağız. Biz bakmazsak bize kimse bakmaz. Bıçağı saplayıverirler. Ben artık öyle diyorum. Sabırlı olursan güvendesin diyor. Güvendesin bakın. Sabır kartı güvendesin diyor meleğimiz. Sen ve tüm sevdiklerin tamamıyla güvendesiniz. Şimdi ve her zaman. Yeter ki sabretmesini bil diyor. Sevgili ikizciklerime bu yapılır mı be? Ah ah ah. Efendim bu açılımımızın sonuna geldik. Bu açılımımı beğendiyseniz beğeni butonuna basmanızı rica ederim. Abone olmayan arkadaşlarımız var ise abone olurlarsa kitlemiz daha çok genişleyecektir. Açılımlar tüm hızıyla devam edecektir. Bir sonraki açılımlarımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.